Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber emek verdim. Minecraft sunucumda nasıl dolandırıldığımı anlatacağım. Şimdi bir tane Fetüs diye isimli bir adam bana hediye vereceğini dedi. Ben de sunucunun zaten 5-6 milyonluk param var, tamam mı? Ondan sonra işte beni claim'im dışına çekti. Sonra beni kesmeye başladı. Ben tabi bunu anladım. Ben Trabzon taraflarındaydım. Dünya haritalı Tony sunucusunda. Sonra ben hemen hızlıca denizden kaçmaya çalıştım. Bizim internet sorunu olduğu için tam savaş sırasında internetten attığı için bütün eşyalarım ona gitti. Yoksa ben claim'imin şeyine hemen hızlıca gidebilirdim. Olay sadece bu değil zaten. Ben Elytra ve kılıcımı toplamda 3 milyon aldım o Fetus'tan. Allah'tan cana geldi de verdi. Ondan sonra ise olay şimdi başlıyor. Gel sana 1 milyona büyülü geri netherite setini satayım dedi bana. Ben de tamam olur ne güzel dedim. Kabul ediyorum dedim. Verdi benim setimi. Senin üstüne bir şey deneyeceğim ama geri eşyalarımı verecek misin dedim. Vereceğim vereceğim merak etme dedi. Yukarıya çıktı. Ben de anladım kesin bana Meyiz'i vuracak dedim. O da Meyiz'e bana vurdu. Ve eşyalarım gitti. Eşyalarımı verir misin dedim. Eyvallah yazdı çete. No yazdı, yani hayır vermeyeceğim dedi. Ben de işte öyle sinirlendim ki, yani öyle sinirlendim ki. Yani kafayı yiyecektim. O kadar dolandırıldım. O kadar her şeyim çalınmış ki yani. O kadar yani mutsuz bir durumdayım. Nasıl eşyalarım çalındı. Hele bu son durumdakine çok şaşırdım abi. 1 milyonumu veriyor. Setimi vereceksin, vereceğim mi diyor. Ben de tamam ver şey yapacak diyor. Veriyor. Ama sonra beni Meyze öldürüyor. Ve eşyalarımı bir daha vermiyor. Tabii benim de hevesim kalmadı yani. 5 milyondan toplam arkadaşlar 40 binim kaldı. Yani bu kadar dolandırıldım ki yani. İlk defa bu kadar oyunda dolandırıldım bak. Minecraft'ta ilk defa bu kadar dolandırıldım. Nasıl oldu hala anlamadım. Ama o sunucuya bir daha dönmeyeceğim yani. Çok nadir. Yani artık o sunucu benim gözümde hiç. Yani arkadaşlar böyle insanlara inanmayın. İnsanları dolandırmak istiyor. Ve insanları oyundan soğutuyor. Sunucudan soğutuyor. Ve böyle böyle kendini mafya, kral falan zannediyor.
Sonra dedim aferin çok iyisin dedim. Ne sandın oğlum biz mafyayız falan diyor bana. Utanmadan bir de yani. Ya inanılmaz yani. Size tavsiyem inanmayın böyle insanlara. İnanmayın. Ben inandım, şu an halimi size anlatıyorum yani. Üzüntülüyüm şu an farkındaysanız. Yani böyle insanlara inanarak kendinizi oyundan soğutursunuz. Ya tanıdık birinizle arkadaş olun. Tanıdık birinizle mesela sınıf arkadaşı olur, okuldan olur, mahalleden olur. Onlarla Minecraft'ta ya da başka oyunlarda arkadaş olun. Yoksa tanımadığınız insanlar size hep ihanet eder. Böyle videonun gelmesini like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.